Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Çocukken bu benim en sevmediğim sorulardan biriydi. Hem o denli büyüdüğümü hayal edemediğim, hem meslekleri aslında tam olarak bilmediğim, hem de ne cevap verirsem vereyim büyüklerimin gözünün parladığını görmediğim için. Öğretmen olmak istediğimi söylerdim mesela, derlerdi. Çok zor iş, kazancı da düşük. Lise yıllarına geldim, psikolog olmak istediğimi söyledim. O zaman da maalesef beni engellemek için elinden geleni yapmışlardı. Tüm gün dert mi dinlenir? Büyük bir şirkete gireceğim bir meslek niye seçmiyorsun? Muayenehane mi açacaksın? Bilmiyordum. Zaten sadece 16 yaşındaydım ve tek bildiğim insanlarla konuştuğumda onlara iyi geldiğimdi. Ve problemlerini çözerken onlara destek olmayı seviyordum. Pek de haddini aşabilen bir çocuk olarak yetiştirilmediğimden ailemin bana çizdiği sınırlar içinde kalmayı seçerek işletme okudum. Böylece büyük şirketlere girebilecek, kariyer basamaklarını tırmanacak ve güvenli bir limanda olabilecektim. Tabii neye göre, kime göre güvenli? Öyle de oldu aslında ve fakat bugünkü bilincimle geçmişe baktığımda onları hiç dinlemezdim diyorum. Çok daha farklı bir yol izlerdim. Soruya geri dönersem, büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusu her birimizi belli bir kalıba sokarak zihnimize görünmez sınır çizgileri çiziyor aslında. Elbette ki hepimizin kim olmak istediğimize dair fikirleri var ama her şeyden önce bunlar kariyerle sınırlı olmak zorunda değil. Çocukken ve ilk gençliğimizde pek çok hayal kurarız. Şöyle bir yerde yaşayacağım, şununla evleneceğim, çok gezeceğim, şöyle bir arabam olacak, her neyse. Aslında bu hayaller zaten bize daha cesur hedefler belirlememiz için ilham veriyor ve bu imgelediğimiz hayata yaklaştıracak bir kariyer yoluna da girebiliyoruz. Ama bir taraftan da alternatiflerimizi azaltıyoruz. Özellikle de bugünkü mesleklerin %85'inin 10 yıl sonra hayatımızda olmayacağı gerçeğini düşününce. Teknolojiyle dönüşen iş dünyasında son 10 yılda hayatımıza daha önce hiç olmayan meslekler girdi. Düşünsenize, sağlık koçluğu, influencerlık, metaverse mühendisliği, oyun tasarımcısı, veri bilimcisi, içerik üreticisi. 2000'li yılların başındaki bir çocuğa ne olacaksın diye sorulduğunda bu cevaplardan hiçbirini veremeyeceği aşikar. İşin daha da ilginç yanı dönüşüm o zamana göre çok daha hızlı. Bu mesleklerin hayatımıza girmesi 10 yıl aldıysa şimdi 3 yıl sonra hayatımızda bambaşka meslekler olacak. Ve az önce dediğim gibi World Economic Forum'a göre bugünkü çocukların iş yaşamında yapacakları mesleklerin %85'i henüz keşfedilmedi. Şimdi geleceği bu denli hayal edemezken Neden bir soruyla sınırlarımızı tanımlayalım ki? Neden belirli bir mesleğe kilitlensin ki çocuklar? İdeallerindeki iş, potansiyellerini gerçekleştirecekleri o meslek henüz hayatımızda olmayabilir. Bu nedenle önerim mesleğini değil, nasıl bir insan olmak istediğini konuşmanız. İş dediğimiz şey hayatımızdaki kimliklerden sadece bir tanesi. Büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusu ise sanki seçtiğimiz iş kim olduğumuzu tanımlıyor gibi bir his uyandırıyor açıkçası bende. Oysa çocuklarımız kariyerleri kimlik olarak değil, para kazanması, üretmesi, hayatta bir amacının olması veya zamanını iyi değerlendirmesi için önemli araçlardan biri olarak görmelilerdir. Ne olmak istediğimize gelince, nasıl biri olmak istediğimize odaklanmak daha ufuk açıcı geliyor bana. Çocuklarımıza soruyu bu şekilde sorabilirsek aynı zamanda yaratıcılıklarını da tetiklemiş oluyoruz. Cevaplar hayalimizdeki gibi gelmeyebilir. Güzel olmak istiyorum diyebilirler. Prenses olmak istiyorum. Ünlü biri olmak istiyorum. Süpermen olmak istiyorum. Öyle mi? Süpermen gibi biri mi olmak istiyorsun? Evet anne. Neden? Mesela Süpermen'in nesi sende hayranlık uyandırıyor? Zor durumlarda olan insanlara yardım ediyor. Dünyayı kurtarıyor. Çok güçlü. İşte böyle bir diyalogla nasıl biri olmak istediklerini fark etmelerini sağlayabiliriz. Değerlerini dile getirmelerine de alan açmış oluruz. Büyüyünce siyasetçi olacağım yerine dünyayı kurtaracağım demesi sizin kulağınıza da daha anlamlı gelmiyor mu? Peki diyelim siz sormadınız ama çocuğunuz size mesleklerle ilgili sorular soruyor. Meslekleri öğrenmek istiyor. Gündelik hayattan örnekler vererek açıklayın ancak mesleğin anlamını da içine katmaya özen gösterin. Örneğin bilgisayar mühendisleri insanların hayatlarını kolaylaştıran yazılımlar yazarlar. Böylece işimizi daha hızlı halledip birbirimize daha fazla zaman ayırabiliriz gibi. Örneğin psikologlar insanların kendilerinde çözemedikleri bazı duygusal problemleri aşmalarına yardımcı olurlar. Böylece insan kendine daha çok güvenir, inanır gibi. Örneğin boyacılar içinde yaşadığımız mekanların bizi iyi hissettirmesini sağlarlar gibi. Her mesleğin ne yaptığından çok kattığı değeri anlatırsanız hem o mesleği daha anlayacakları bir dilde anlatmış hem de çocuklarınızın hayal güçlerini beslemiş olursunuz. Son olarak lütfen onlara tek bir kariyer seçmelerine gerek olmadığını, birçok şey yapabileceklerini söyleyin. Çocuğunuz gelecekte Lego seti tasarımcısı olarak çalışırken bir yandan pilates hocalığı yapabilir ve aynı zamanda bir YouTuber olabilir. Çünkü yapay zeka hayatlarımıza hızı getirdikçe daha çok şeyi daha pratik çözümlerle yapabilecek zamanda bulacağız. Şu bir gerçek. Gelecek çok mesleklilerin devri. Tek bir kariyere ne kendinizi ne de çocuğunuzu hapsetmeyin.